Şimdi abi, senin makinenin bıçağın devreye girmemesinin sebebi, bak burada senin sensörlerin yanıyor üçü de. Bunu kapatabilmek için P ve oku basıyorsun. Bunu 37'ye getiriyorsun. Burası muhtemelen düşük, sende sürekli sensör görüyor. Bunu düşüreceksin 200-180 bandına. Gördüğün gibi buradaki sensör söndü. 37. parametreye geliyorsun. Bunu da yine aynı şekilde 200 bandına düşürüyorsun. Buradaki de söndü. Bir de 33. parametreye geliyorsun. Buradakini de yine aynı şekilde 180-190 bandına getirip kaydediyorsun. P basıp normal ekrana geldin. Bıçağın devreye girmesi için bu üst kısımdaki 3 sensörün de yanmaması gerekiyor. Altında iş yokken. Şimdi gördüğün gibi bu şekildeyken bıçak devreye giriyor. Ama buradaki sensörlerin üçünün de yanmaması gerekiyor. Onu da 37, 38 ve 33. parametreden ayarlıyorsun.